Şanlıurfa'nın en hızlı gelişen ilçelerinden biri olan Karaköprü'de Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde çocuk acili açılıyor.
Son yıllarda hızla gelişen Karaköprü ilçesinde çocuk acil servisi olmadığı için kilometrelerce ötede Şanlıurfa Eyyubiye Araştırma Hastanesi'nin yolunu tutan vatandaşlara müjde geldi. Karaköprü Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi yanında bulunan bölümde Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binasına çocuk acil kliniği açılacağı belirtildi. Şanlıurfa'daki nüfus yoğunluğu günden güne Karaköprü ilçesine doğru kaymaya başladı. Bu gelişmelerle ilçe küçük bir kent haline geldi. Onlarca okul açıldı ancak artan nüfusa rağmen bu ilçede yetişkin ve özellikle çocukların gidebileceği tek bir çocuk acil servisinin olmaması tepkileri de beraberinde getirmişti. İl Sağlık Müdürlüğü yaptığı çalışmalar ile Karaköprü'de Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binasında çocuk acil kliniği açılacağını belirtti. İlçedeki vatandaşlar artık acil durumlarda Eyyubiye'de bulunan Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitmeyecek, ilçede kurulacak çocuk acil servisine başvuracak.